Evet, tabii ki bu çiçeği vermek değerli genel müdürümüz Kastamonu'nun gururu Nail Tan hocamıza yakışır ama kendisini yormayalım. Sayın Şefimiz Necmi Kıran ve proje koordinatörümüz Doktor Süleyman Şenel hocamızı Nail Tan hocamızın yanına rica ediyorum lütfen.
Var olasın, var olasın.
Sayın Valimizi yoracağız. Hasan Başkanım.
Valimizi yoracağız kardeşim.
Necmi Bey, çiçeği.
Çok sağ olun.
Şimdi buraya alalım çiçeklerimizi. Sayın Federasyon Başkanımız Hasan Şen, Kastamonu Vakfı Başkanımız Ekrem Ay Beyefendi, Valimiz, efsane valimiz Enis Yeter Beyefendi, alkışlarınızla sahneye alalım efendim. Evet, Celal Bey'e, konuk solistimiz Celal Sezer Beyefendi'ye çiçeğini Enis Valim versin. Sayın Valim. Tabii ki.
Ha.
Bu arada tabii ki konuklarımıza plaket takdimimizi de yapıp e, öyle uğurlamak istiyoruz bugün anısına. İyi ki geldiniz, sağ olun, var olun. Hemen takdimde bulunalım. Ee, Satılmış Bey'e hemen Satılmış Bey'e verelim. Hatice Hanım siz takdim edin, buyurun. Tek tek verin Satılmış Bey'e. Evet. Evet. Evet, şuradan Satılmış Bey. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf alalım. Fotoğraflarımızı alalım. Diğer kim? Sami Gün Bey'e Sayın Valim takdim ederse şeref duyarız. Sayın Valim, e, Sami Gün Bey'e Sefa Demir kardeşimize, burada kendisi. Ona öğrenci hocası olarak ben takdim etmek isterim. Evet. Öteki. Celal Sezer. Hemşehrime de müsaadenizle yine ben takdim etmek isterim. İsterseniz sizle birlikte takdim edelim. Ee, Celal Bey. Kahraman Uyanık Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum Celal Bey. Evet. Son olarak Süleyman, Doktor Süleyman Şener hocamıza da müsaadenizle ben takdim etmek istiyorum. Çünkü eski kadim dostluğumuz, abimiz, hocamız bu projenin koordinatörü olarak kendisine minnettarız. Sağ olsun, var olsun. Bu bitmeyen alkışlarınız koromuz için ve orkestramız için aynı zamanda. Evet. Bu arada tabii emekçimiz çok, emeğimiz çok. Burada bu gençlerimiz kocaman bir alkışı Ankara Modern Halk Dansları Topluluğu sanatçılarına ve çalıştırıcı hocalarına, genel sanat yönetmenimiz burada mıdır efendim? Onu aslında niye biz aramıza almadık? Esat Bey. Esat Bey. Ee, kendilerine sonsuz minnettarız.
Efendim övünmek gibi olmasın, geride duruyor da Esat Karacan Araçlı'dır.
Evet, yoğunluğumuza bağışlasın. Efendim, çok çok teşekkür ediyoruz. Hocam, söylemek istediğiniz bir şeyler var mıydı?
Efendim biz e, bu tür geceleri pek fazla yapmıyoruz, yapamıyoruz. İstanbul'da birkaç tane yaptık. Mesela bin dokuz yüz seksen dörtte yapmıştık. Muhteşem bir geceydi şehir tiyatrosunda. Aradan geçti bilmem kaç yıl. İki, bin dokuz yüz doksan dörtte A K M'de yaptık. bin beş yüz kişilik büyük salonda muhteşem bir geceydi. Rıfat Ilgaz da hayattaydı. Abdurrahman Paşa'nın torunu da hayattaydı. Ve sabah sabaha karşı neredeyse saat bir civarında Yusuf Aktaş sahneye çıktığında e, bütün sahil kesimi sahneye doldurdu ve dediler ki e, burayı düğün salonuna çevirdiniz. İnsanlar tutamadılar. Gece saat birde ne demek? Daha sonra Cemal Reşit Rey'de yaptık. Muhteşem bir gece oldu. Sonra A K M'de yaptık ama Ankara'da ilk defa galiba bu kadar büyük bir gece yapılıyor. Şimdi bu, bu artık bir, e, umarım damakta bir lezzet bırakır. Bunu Ankara'da devam ettirmek lazım ama bu muhteşem koroyu Kastamonu'ya da götürmek lazım. Bu salonun eksik olan kısımlarını, koltuklarını sizlerin haberleri, sosyal dağıtımcılığı giderecek ve buradaki sound'u, sesi, sadaları, yeni duyduğunuz eserleri sizlerin iletişimiyle bunu daha e, burada olmayanlara götürmüş olacağız. Aracı sizlersiniz. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz ve bu gecenin bu gecenin kahramanları sanatçılarımızı Sayın Necmi Kıran hocamızın şefliğinde e, gerçekleşen bu konseri e, çok teşekkür ediyorum. Gıyabında sizler adına teşekkürlerimi, saygılarımı iletiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Görüşmek dileğiyle efendim. bir Mart'taki konserimizde buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Sağ olun.